Kenardan da gerekli işaret geldi. Ve Gaziantep Büyükşehir Belediyespor Bucaspor karşılaşması başlıyor. İki takıma da başarılar diliyoruz. Zafer kullanacak serbest vuruşu. Zafer ceza sahasına doğru gönderiyor. Kaleci ikinci hamle. Ahmet Devlet taşıyor topu. Ahmet Devlet ceza sahasına verdi. Şimdi sert bir vuruş kaleciden sekti. Bir kez daha içeriye dolduruldu. Ramazan'ın olduğu bölge, kaleci çıktı aldı. Topu gönderdiği noktada Vedat vardı. Vedat'ın pası yerini bulmadı. Hakan topu kaybediyor. Şimdi alan Kenan. Kenan ceza sahasına baktı. Gönderdi ceza sahasına. Topla buluşan Erhan. Gol açısı dar. Erhan içeriye doğru çevirdi. Gol pozisyonu Ramazan dışarıya gönderiyor. Şimdi geldi. Ramazan kullandı serbest vuruşu. Ensaliva top sekti hala ceza sahasında. Deumi bir kez daha içeriye doğru çevirdi. Kaleci çıktı. Bir çarpışma. Oyun duruyor. Karşılaşmada yirmi dokuzuncu dakika işaret geldi. Zafer kullandı kale sahasına. Vuruş ve top ağlara gidiyor. Umut topla hareketlendi. Umut şimdi pasını verdi. Yine üç kişiyle geliyor Bucaspor ceza sahasına. Ricketts ikinci gol şansı. Ricketts topa dokundu ama kaleye gönderemiyor. Erhan. Erhan kaleyi düşündü. Erhan'ın vuruşu dışarıya gidiyor. İlk yarının son anlarında giderek kaleye daha çok yaklaştı Bucaspor savunması. Şimdi içeriye doğru çevrilen top. Serdar vuruyor. Sekti ve kalecide kalıyor. Erhan kullanacak serbest vuruşu. Dakika kırk sekiz. İşaret geldi. Erhan kaleye doğru gönderiyor. Ziya çift yumruk. Şimdi Emre Şahin aldı. Emre Şahin ceza sahasında gol pozisyonu. Emre Şahin, Deymun'un müdahalesi, top sekti. Kaleci bu arada yardımcı hakem bayrağını kaldırıyor. Bir uyarısı var. Zafer topla buluştu. Ricketts ceza sahası içinde. Zafer kaleye baktı. Zafer out'a gönderiyor. Erkam. Erkam'ın pası, Luis Enrique'nin hatası. Gol pozisyonu Gaziantep Büyükşehir Belediyespor hücumu, Ramazan vuruyor, dışarıya gönderiyor. Abdullah şu an boşta ceza sahası içinde. Okan önünü kapattı. Abdullah'a doğru bir pas. Okan dokundu. Top ceza sahasında, Serdar kontrol etmek istiyor. Serdar pasını verdi. Gol pozisyonu Ramazan dışarıya. Gaziantep Büyükşehir Belediyespor için etkili bir atak şansı olabilir. Sinan hemen bekletmeden Serdar'a doğru top sekti. Bir elle oynama itirazı var. İşaret geldi. Köşe vuruşu kullanıldı. Ceza sahasına gelen top kafa vuruşu. Top kalecide kalıyor. Ziya. Ramazan. Ceza sahasına doğru havalandırıldı. Abdullah topu aldı. Abdullah Luis Enrique'den sıyrılma çabasında penaltı. Karar penaltı. Kırmızı kartla oyun dışında Luis Enrique. Ramazan topun başında. Ramazan, Ramazan ve top ağlara gidiyor.
Ensaliva oldu. Ensaliva'dan Emre Şahin'e. Emre Şahin düzeltti. Tekrar Ensaliva. Ensaliva kaleye gönderiyor. Az farkla dışarıya. O noktaya doğru hareketlenen Mehmet. Mehmet topu aldı. Mehmet yerden Recep gol pozisyonu. Recep dışarıya gönderiyor. İşaret geldi. Ensaliva. Ensaliva kaleye gönderiyor ve top ağlarda. Ensaliva atıyor. Ahmet Devlet geriye doğru oynadı. Vedat'a. Vedat şimdi ceza sahasına havalandırdı. Abdullah yükseldi. Abdullah top direkten dışarıya gidiyor. Presi var Bucaspor'un. Savunmasından topla çıkamadı Gaziantep Büyükşehir Belediyespor. Bucaspor gole yakın. Üçüncü gol arıyor. Bucaspor vuruş ve top dışarıda. Atilla'dan Emre Şahin'e. Emre Şahin topu aldığı anda maç bitti. Bucaspor deplasmanda.